Selamlar, nasılsınız, iyi misiniz, keyfiniz yerinde mi? Haftamız nasıl gidiyor? Haftanın sonuna doğru güzel şeyler yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bizim uzun zamandır beklediğimiz bir şeydi bu. Avrupa'daki erken saat haftalık şovları. Çünkü güzel abi, gecenin bir vakti kalkıp hani reklamlarla dolu bir yayını gecenin 3'ünde, 4'ünde, 5'inde izlemekle akşam 10'da izlemek arasında fark var tabii ki. Bence keyifli bir de şov oldu. Şimdi bunu yorumlayacağım. Tek tek işte yorumlayacağım ve en sonunda bir puan vereceğim arkadaşlar. İlk defa bu konsepti yapacağım için belki <laughs> unutabilirim, bir şeyler olabilir yani. O yüzden kusura bakmayın ama hatırlatmamı yapayım. Arkadaşlar, Kick'te yayında oluyoruz biz bu yayınlarda. Çok keyifliydi. Dün yine bir 700 750'leri falan da gördük. Anlık çok keyifli bir şeydi bu. Demek ki yani erken saatlerde böyle şovlar olsa bizim yayınlarda 500'ün üstünde insan olacak yani. Bu da güzel bir şey. Ve unutmayın ki bugün yani cumartesi günü saat 8 civarında iftardan sonra geliyorum. Ödüllü Rumble yapacağız. Ona göre haberiniz olsun. Hulk Hogan NWO Wolfpack özel serisi Funko Pop aranızdan birinin olacak. Çok güzel. Bence bu çok güzel. Bunu gördüğüm gibi direkt almam gerekiyor dedim. Bir tane bende var. Bir tane de size gidecek. Haberiniz olsun. Daha elimde çok güzel Funko'lar daha var. Onları da ilerleyen zamanlarda vereceğiz. Posterde falan vereceğim. Hazır olun yani kendiniz. Şimdi şöyle derin bir nefes alalım ve SmackDown'a geçelim. Çünkü bu SmackDown sıradan Amerika'daki SmackDown'lardan değil, Barcelona'daydı. See you. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle şovun açılışını LA Knight'la yaptık. İnsanlar orada işte bekliyorlar kim açacak falan filan diye. Seyirciler ilginç bir şekilde sanki hani bunu bilmiyorlarmış gibi OTC, OTC dediler. Ama dur bir dakika bir dakika. Seyirciye bir değinmemiz gerekiyor. Seyirci gerçekten çok iyiydi abi. Avrupa seyircisi hiçbir zaman şaşırtmıyor. Belki bu ileride şaşırtacak bizi. Çünkü mesela nasıl Kanada'da Vancouver seyircisini görünce şey olduk ya böyle. Ah nasıl ya, böyle seyirci mi vardı Kanada'da falan diye. Evet, gerçekten de beni de şaşırtmıştı. Şöyle söyleyeyim size açık açık. Avrupa'da zaten hani Avrupa Birliği üyeler arasında geçiş çok rahat yapıldığı için hani oradaki seyirciler illa hani Barcelonalı, İspanyol olmuyorlar. Diğer taraflardan da geliyor insanlar. Ama şöyle derim mesela, atıyorum orada 15 bin kişi varsa bunun rahat 12 bini falan İspanyoldur tabii ki, 12-13 bini. Kalanlar da diğerleridir. Barcelona'da yapılması da ilginç. Her yer Barcelona işte futbol takımının böyle seyircileriyle, onunla ilgili şeylerle doluydu zaten. Ben güzel bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum, öyle söyleyeyim size. LA Knight geldi. LA Knight gelirken çok güzel reaksiyon verdiler. <clears throat> Futbol seyircisi olduğu bu buram buram belli ediyor kendini. Bir tribün kültürü olduğunu buram buram belli ediyor. Bir tutkunun kültürü olduğu buram buram belli ediyor Avrupa her zaman. O yüzden buradan Amerika'nın yozlaşmış ve Örümcek ağları bağlamış seyircileri birazcık izleyip örnek alsınlar. Sizin ruhunuz çürümüş. Devam. Ruhlarını satmış bunlar. <laughs> LA Knight girişinde sadece konuştu, promo kesti, seyirciden reaksiyon aldı. Şimdi zaten Nakamura işi bittikten sonra kim olacak rakip diye beklerken Jimmy Uso geldi arkadaşlar. Jimmy Uso da bence buralara aday olabilecek biridir. Jimmy'nin konuşması ilginçti. Çünkü dedi ki ben şu an desperate'ım, umutsuzum dedi. Hani abi çok sıkıntılı bir durumdayım ben. WrestleMania'ya gidiyoruz ve benim rakibim bir yolum yok dedi. O yüzden yolum olsun dedi. Senin kemerine geleyim dedi. O sırada tabii dur çok hızlı geçmişler. Solo Sikoa, Jacob Fatu ve Tama Tonga geldi. Solo ilginç bir şekilde şey dedi. <clears throat> Kemer aday olması gereken biri varsa o da böyle benim değil Jacob dedi. Jimmy ile bir tık böyle Solo Sikoa'nın dil sürçmesi sayesinde bir gerginlik oluyordu. Aslında gerginlik değil de çok kopacak gideceklerdi yani. Jimmy Uso gülmeye başlıyordu böyle bir durdu murdu falan böyle. Bir de kardeşler ya abi Samoalılar arasında bak Jey olsa kopardı gülerdi giderdi yani. Sonra orada bir kavga gürültü çıktı derken dur bu arada onu da geçmişler. Braun Strowman geldi arkadaşlar. O da 3. oldu. 3'e 3 maç tabii ki de duyurulacaktı. Nick Aldis dedi. Yani ulan dedik buradan main event'e falan mı gider acaba? Anında şu an maç yapıyorsunuz dedi. Six Man Tag Team maçı duyuruldu arkadaşlar. Maç şöyle söyleyeyim. Çok hızlı ilerledi segmentler. Benim hoşuma gitti. Seyirciyle beraber her şey daha güzel oldu. Duyurulmayan bir olay olduğu için duyurulmayan bir şeyin bu kadar hızlı ve tatmin edici şekilde yapılması benim hoşuma gitti samimi olmak gerekirse. O yüzden tabii ki puanıma da etki edecek. <coughs> Şov sonunda buradan gösteriyorum size arkadaşlar olan bitenleri. Braun Strowman en sonunda yalnız kaldı ring içinde. Tama Tonga'yı da indirdi ve maçı bitirdi. Braun Strowman maçı kazanmış oldu. Şimdi ondan sonra olanlar asıl ilgi çekici şeyler. Çünkü Jacob'la Braun Strowman'ın birebirine döndü mevzu. Birebirine döndü. Ve Jacob Braun Strowman'ı da böyle tam sıkıntılı durumda yakaladı, dövdü, dövdü, dövdü ve ardından sürekli işte bu moonsault'lar falan patır patır indirdi ama bir oldu, iki oldu, üç oldu. Yetmedi. Devam etti. Tam giderken geri döndü. Uçtu bir daha yine barikatların üzerine. Jacob Fatu Braun Strowman'ı sağlam bir şekilde döverek bu segmentten ayrılıyoruz. Benim hoşuma gitti. Hiç duyurulmayan bir segment olduğu için. Hemen akabinde Charlotte B-Fab. <clears throat> Yani hiç ilgimi çekmeyen bir maç. Keza çok da hani B-Fab'e bir şans verelim bakalım maçı bu. Ama B-Fab'in 40 fırın ekmek yemesi gerekiyormuş. Onu da anlamış olduk yani. Çünkü gerçekten yok. O pişmesi gerekiyor iyice. Charlotte Maçı kazanıyor. Pes ettiriyor zaten figure eight'le. Ardından Tiffany'nin gelmesini bekliyor. Ve Tiffy ile Charlotte o kadar böyle şey, sanki bir işte CM Punk Seth Rollins segmenti izliyoruz gibi her yerde bir brawl oldu. Kapışlar mapışlar, sağa gittiler sola gittiler. O kadar hani 15-20 tane güvenliğin iki tane hanımefendiyi tutamaması, kusura bakmayın, bana gerçek dışı geliyor. Yani öyle hani tabii ki bu iş senaryo. Buraya gireceğiz mi gerçekten? <clears throat> Tiffy uçtu. Ve o kavga gürültü arkaya kadar devam etti. Hemen akabinde Miz şovu açıyordu. Miz TV açıyordu. Miz TV, bak bu benim için gecenin en güzel anlarından bir tanesi. <clears throat> Miz TV şov açılırken oradan bir şey çıktı. Tiffany çıktı. Yine kavga ettiler, mavga ettiler ve Tiffy atladı üstlerine. Baksanıza, wow. Tiffy yine üstün kapattı. Ardından Cody Rhodes geldi. Çünkü Miz TV'nin konuydu. Cody Rhodes acaba ne diyecek falan diye. Cody Rhodes gelirken Miz saygısızlık yaptı. Müziğini kesti. Dedi ki kesin şu müziği. Ben buraya onun yok girişini falan izlemeye gelmedim. Adam gibi gelin, soru soracağım burada falan çekti. Cody Rhodes'a sen hayırdır dedi. Aniden saldırdı. Bak hiçbir şey demeden Cody saldırdı. Cody saldırdı, üstünü çıkardı. Burada Barcelona Nightmare yazıyor. O da güzeldi. İspanyol <clears throat> renklerinde. İndirdikten sonra <coughs> aldı mikrofon eline. Dedi ki ismi John Cena olanlar dışında kimseyle benim şu an konuşmak istemiyorum kimseye. John Cena, Raw'dasın biliyorum. Ben de oraya geliyorum. Seninle orada görüşürüz dedi. Bağırarak falan böyle fırlattı mırlattı. Bir şey diyeceğim. Böyle işte takım elbiseyle çıkıp 10 dakika promo kesmeler, konuşmalar falan. SmackDown'da Raw'da yine bunu izledik aslında biz. Hani Cena'ya karşı ama burada suç Cody'nin değil, bak açık söyleyeyim size. Suç Cody'nin değil, bir kere daha söylüyorum. İnsanlar biz böyle konuşunca çok ilginç geliyor bak. <clears throat> Çünkü hep şöyle yorumlar görüyorum. Şimdi böyle konuşuyorum. Cody'nin bunu yapmasını eleştiriyorum. İnsanlar şey diyor. Ya işte Cody'ye neler. Cody'de sorun yok şu an. Sorun Cena'nın gelmemesinde. Cena heel turn yaptıktan sonra gelmedi. Çünkü neden? Film çekimleri ıvır zıvır bilmem ne yok. Saçını buraya bir şey topik yaptırmış <laughs> falan. Hadi onu da geçtim. Abi Cody bunu yapsın işte. Bak Cody geldi, ne oldu? Direkt girdi, saldırdı, tak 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 hareketini yaptı. Geliyorum lan dedi, gitti. Oraya geçip 2 saat takım elbiseyle gelip işte Miz soru soruyor, o cevap veriyor. En son orada gerginlik oluyor. Dan ziyade böyle bir segment yapmaları çok çok iyi bir karardı bence. Cody'yi de daha da güçlü gösterdi yani bu güzel bence. Bak şeyde çok güzel olmuş değil mi? Barcelona Nightmare. Damian Priest'le hemen bunun akabinde Nakamura'nın arka alanda işte birbirlerine bir yüzleşmeleri vardı. Hadi maç ayarladılar. Maç yaptılar. Şimdi maçta ekstra bir şey yok mu? Çok ani bir maçtı ve Drew McIntyre geldi tabii ki de beklenen şekilde. Yani bir şey diyeceğim. Show 3 saat olmasına rağmen bazı şeyler o kadar hızlı ilerledi ki benim hoşuma gitti. Yani birden beklemediğim bir şey oluyor ve hemen maç ayarlanıyor. O oluyor. O, oradan biri geliyor falan böyle. Ben bu yüzden pozitifim genel olarak.
Canlı yayında beraber izlediğimiz arkadaşlardan bazıları beğenmedi tabii ki. Maç yarıda kaldı çünkü Drew McIntyre baktı Damian Priest alıyor maçı. Yine mutant modunu açtı, hemen saldırdı ve baya baya dövdü. Damian Priest'i bu sefer ciddi ciddi dövdü yani. İşte en son dövdü dövdü dövdü, giderken bir daha geri döndü. Claymore'u yedi ve beynine bastırdı. Dedi adam olun dedi, kendinize gelin falan çekti. Ve o sırada Lamine Yamal'ı görüyoruz arkadaşlar. Yanında da işte Balde falan. Sadece Yamal'a odaklandıkları için Balde Malde falan hiç sallamadılar. 50 milyonluk topçuymuş, bana ne. Bilmem ne. <coughs> Samimi bir şey söyleyeyim mi? Çok fazla bu gençlere üstüne düşmediğim için ben mesela Balde'yi falan çok sıfır. Ben de full Yamal'a odaklandım yani. Evet, ardından Randy Orton Carmelo Hayes maçı vardı. Şimdi arkadaşlar, Randy Orton bu maçta yani o kadar keyifli maçtı ki bak bana göre, sizi bilemem. Carmelo Hayes tam bir <clears throat> hadsiz <laughs> diye başka bir şey söyleyecektim. Tam bir hadsiz. Maçın başında elini uzattı. Zıt Erenköy falan çekti böyle. Ondan sonra tabii maç alevlendi malevlendi. Devam etti güzel şekilde. Carmelo'nun dinamizmi Randy'nin tecrübesiyle, bak ben bu şeyleri çok seviyorum işte. Zamanda vardır mesela benim şeye de bakın. Cody'nin gençliğinde, Christian'ın tecrübeli dönemlerinde mesela Christian'la Cody Rhodes'un feud'u vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ya da başkası mıydı? Kimdi ya? <clears throat> O ikisi miydi? Tecrübe vs dinamizm diye bir benim blog yazım vardı. Tam aslında bunu izledik. Bir yanda heavyweight bir tecrübe, diğer yanda cruiserweight ve dinamik bir ikili. İkisinin maçı o kadar aktı gitti ki. Carmelo da mesela bunu çok güzel uyum sağladı. Randy de o şekilde. O kimya sağlandıktan sonra gerisi geldi zaten. Çok tatlı bir RKO izledik. Ben böyle biraz daha havalardan uçarlar falan diye bekliyordum ama yok, çünkü Carmelo çok hareketli. Oraya gidiyor, buraya gidiyor, zıplıyor, oradan kalkıyor falan derken ani bir RKO'la maçı bitiren bir Randy Orton vardı. Devamında tam yerden kaldırdı. Carmelo yine şovunu yaptı. Şovundan sonra bir RKO daha yedi. Onu da güzel sattı, böyle çivi gibi çakıldı yani yere. Ardından Randy sesler duymaya başladı. Randy böyle bir <clears throat> falan bir sesler duymaya başladı arkadaşlar. Böyle bir tık daha geçelim. Tam burada işte ikinci RKO yedikten sonra bir sesler duymaya başladı. Ne oluyor falan, geri geri çekildi. Tam punt kick atacakken oradan Kevin Owens yardım etti. Carmelo'yu dışarı çıkardı. Çok kısa bir brawl oldu burada. Bir iki itiş kakıştıktan sonra Kevin Owens kaçtı gitti. Ama Randy'de o şeyi hissettik biz. Evet, gerçekten de Viper geri geliyor yani. Ama tabii bu nereye ilerler bilmiyorum. Gecenin beklenmeyen anlarından bir tanesi. Şovun başında Gunther göründü. Dedi ki buradan bir şey çıkacak. Ve çıktı. İspanya'dayız madem, o zaman WWE tarihinin ilk İspanyol güreşçisi Axiom, NXT Tag Team şampiyonu kendisi. Fraser'la beraber. Axiom geldi oraya. Bir şey diyeyim mi? Acayip eğlenceli maçtı. Bak şovu izlemeyenler varsa Randy, Carmelo ve Gunther Axiom maçını izleyin. Gunther Axiom maçı bayağı iyiydi. Bence gecenin maçıydı bu arada. Açık söyleyeyim size. <clears throat> Axiom'a şey yaptılar. Respect attılar. Dediler sen hadi İspanya'dasın madem gel güreşte. Bu arada küçük bir bilgi, bilmeyenler varsa Axiom eskiden futbolcuydu. İspanyol. Real Madrid altyapısından yetişti. <clears throat> Orada oynadı. Yani çok uzun yıllar falan değil böyle. Orada oynayıp ondan sonra güreşe döndü ve güreşte de WWE'de şu an Tag Team şampiyonu kendisi NXT. Yoluna devam ediyor. Gunther'la maçı o kadar keyifliydi ki. Ama bir dakika bir dakika. Şimdi Gunther'ın bir lafı vardı, onu unutmayalım, geçmeyelim. Promo kesti böyle. Dedi işte Avrupa'da ben her zaman kendimi daha iyi hissediyorum falan bilmem ne. Ama keşke Barcelona değil de Madrid'de yapsaydık bu şovu dedi. Hala Madrid falan çekti. Abi güzel. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Seyirciler de bu falan. Ya Barcelona, Real Madrid sonuçta yani. <clears throat> Maçta Axiom gerçekten ya şöyle söyleyeyim. Çok iyi güreşiyor. Gerçekten keyif veriyor. Ancak böyle işte maskeli cruiserweight'ler falan bunlar WWE'de gelebilecekleri seviye belli yani. Abi olmuyor yani daha fazla ötesi. Çok fazla çıkamıyorlar. Öyle ana kemerlerde falan her zaman göremiyoruz. Yani Rey Mysterio bunu kıranlardan biriydi. Ve onun dışında çok da göremezsin böyle bir şey yani. O yüzden <clears throat> yani <laughs> ekstra bir şey söyleyemiyorum. Gunther'la Axiom'un maçı çok çok iyiydi. Powerbomb'u falan attı bu arada Axiom. İspanya'da yani birazcık mücadele edelim dedi. Ben beğendim maçı. Çok gerçekten tatmin eden bir maç oldu. Ve Gunther da ne olursa olsun abi Avrupa'da falan bayağı çok başarılı ya. Bir Jey Uso beklemedik değil sonunda ama olmadı. Şurada tam olarak burada yani. <clears throat> Sonra Paul Heyman geldi. Paul Heyman 5 dakika falan konuşmuştur. Belki konuşmamıştır. Ama şöyle bir detay vardı. Sürekli WWE 2K25 reklamı yapıyor. Ve şey reklamı yapıyor işte. Haftaya SmackDown'da Roman var, haberiniz olsun. İşte CM Punk bilmem ne falan. Seth Rollins'i de başlatmayın Seth Rollins'ini. Çünkü ikisiyle de muhabbet olduğu için Seth'e falan sövüyor. İnsanlar Seth'in şarkısını söylemeye başlayınca bu aptal şarkıyı sevmiyorum falan çekti. Sürekli bir 2K25 falan dedi. Roman işte İtalya'da Bolonya'da olacak falan derken seyirciler bir bu artık yeter tamam falan demeye başladı. Paul Heyman öyle bir laf söyledi ki. Dedi ki bu ne ya dedi, yapmanız gereken tek şey uçağa binip İtalya'ya gitmek dedi. Korkmayın dedi yani, sınırda sizi Mussolini beklemiyor artık dedi. Şimdi şöyle bir detay vereyim size, bir gurme bir bilgidir. Ama bilen biliyor zaten, ben çok bahsettim bundan. Paul Heyman'ın annesi, Paul Heyman Yahudi. Paul Heyman'ın annesi zamanında bu Auschwitz toplama kamplarında Hitler zamanı, Naziler zamanı oradan kaçan toplama kamplarında biliyorsunuz hani insanları diri diri falan yakıyorlar yani. Ya kötü şeyler yani. Oradan kaçan bir Yahudi bu arada annesi. Sonra Amerika'ya kaçıyor işte, Amerika'da dünyaya geliyor Paul Heyman'da. Paul Heyman Yahudi ve aslında bunlarla ilişkili 2. Dünya Savaşı zamanlarında Mussolini, Hitler zaten olaylarını bilen biliyor yani.
Ya faşizmin babasıdır Mussolini. İtalyan ve bunun örneğini vermesi de çok çok ilginç geldi bana. Çünkü doğaçlama bir örnek ve ağır bir örnekti yani Paul Heyman'dan. Ondan sonra da mikrofonu fırlattı. Görüşürüz falan dedi, işte Roman geliyor. Ve tag team maçı main event'te. Şimdi tag team maçı main event oluyorsa biliyoruz ki bir şey olacak. Kemerler el değişecek ve keza çok da uzatmıyorum. Güzel maçtı. Keyif aldım. Ama size samimi bir şey söyleyeyim mi? Dur, bunu en sona söyleyeceğim. <clears throat> Maç keyifliydi ve sürekli birileri izliyor arkadan. Şey de izliyordu zaten maçı. Pretty Deadly izliyor çünkü rakip olacaklar. Bu maçı kim kazanırsa Pretty Deadly bildiğin contender falan oluyor yani. Maçın zaten en kritik yerinde Meet Me in the Middle yaparken Dawkins aradan çekiliyor ve Ciampa'ya super kick geliyor Gargano'dan. En sonunda Montez'de Frog Splash'ta falan bitiriyorlar ve yeni WWE Tag Team şampiyonları Street Profits oluyor. Arkadaşlar, güzel bir maçtı. Tamam. Şimdi samimi olacağım dediğim nokta ne biliyor musunuz? Haftalık şovları gecenin bir vakti izlerken sıkılabilirsin. Çünkü bitsin artık, uykun geliyor, bir şey oluyor, sabahlıyorsun falan ya böyle. Yani sıkılma durumun oluyor. Reklam kısmı seni yoruyor. Biz her ne kadar reklamı izlemesek de o bekliyor, geri döneceğiz falan filan yazarı çıksa da o müziği de ezberledik, kulağımıza geldi, şu an hala çalıyor değil mi burada? Yani erken saat olması o saatlerde insancıl daha izlenebilir ki hani keşke 8-9 falan olsa olsun, 10 da bence okeydir ki 11'de olacak ilerleyen haftalarda. <clears throat> Bence izlenir kılıyor. Bizim için de güzel oluyor. En azından tahammül edebiliyorsun bazı şeylere. Size şimdi 10 üzerinden bir puan vereyim bu şova. Seyirci çok iyi. <coughs> Ani gelişen olaylar çok iyiydi. Giriş segmenti bayağı iyiydi bence. Yani bir sürü şey birbirine bağladı aslında. Main event'te kemer değişikliği olsun. Gunther'dır, Paul Heyman, bir şekilde bunların promoları falan olsun. Bir şey diyeceğim, ben beğendim şovu ya. Böyle izlenmeyecek bir show değil. Gayet bence tatlı bir başlangıç oldu Avrupa şovlarının başlangıcı. Ama mesela asıl olay Raw'da olacak şimdi. Cena'yı bekliyoruz abi. Ne olacak, ne diyecek, nasıl gelecek? Cody ile yüzleşecek mi? Yoksa aynı çatı altında olacaklar da bir mevzu. Yani Cena oraya çıkıp konuşurken Cody illaki oraya basmak isteyecek zaten. Görelim bakalım, onlar biraz daha oraya odaklıyım ama bu SmackDown özelinde ben temizinden ne veririm biliyor musunuz? Bir tık daha böyle yani 10 üzerinden bir 7'si var ya bu şovun. Bu izlenir bir şovdu abi. Ben keyif aldım. Size de tavsiye ederim. İzlemeyenler direkt sıfırdan izlemeyeceklerse bile ki Netflix'te açıp izleyebilirsiniz. İzlemeyeceklerse bile highlightlardan falan bakın. Bence keyifli bir şovdu. Ve sizlerle beraber bunu izlemek de gayet güzeldi. Evet arkadaşlar. Bu. Şimdi bunlardan 5 tane daha yapacağım. Çünkü tepki videosu yapmak yerine böyle şeylerle doldurmak istiyorum. Çünkü zaten beraber izliyoruz. Yani bir sürü kişi beraber izliyoruz. Kim bilir kaç bin kişi girdi çıktı o yayına, beraber izledik yani. O yüzden ekstra bir daha bir daha tepki videosu değil. Tepkileri Reels olarak Instagram'a atacağım.
İzlemek isteyenler, yayında kaçıranlar oradan izleyebilirler. Çünkü güzel şeyler oldu yine. Burası da böyle inceleme kıvamında. SmackDown, Raw, haftalık Avrupa erken saat şovlarını böyle inceleyeceğim. Beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Yorum da atarsanız sevinirim. Başka da bir şey istemem. Abone değilsen de abone ol. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bay bay. Akşam unutmayın. Ödüllü Royal Rumble var. <laughs> Bay bay.